Şimdi bugün buraya bir şirketin lansmanı, yani daha doğrusu toplantısı, tanıtımı için toplandık. Bu yüzden buraya davet edildiniz. Ben çok kısa kendimden bahsedip sonra şirket kısmından bahsederek daha sonra süreci işin sonunda sizi daha fazla oyunun içine alarak sizin için, sizin faydanıza olan şeylere değinerek kapatacağız. Çok fazla sürmeyecek. Merak etmeyin, zaten bildiğiniz bir sektörden bahsedeceğiz. Bugüne kadar defalarca kez içerisinde olduğunuz, ürünlerini kullandığınız ya da belki de distribütörü olduğunuz bir şirketten, bir iş modelinden bahsedeceğiz. Ondan önce ben kendimden biraz bahsedeyim. Buradaki herkes Uşaklı mı bu arada?
Hayır.
Öyle mi? Değil mi?
Değil.
Ha, okey. Ben Uşak'ta doğdum, büyüdüm 86 yılında. O zamanlar bizim burada battaniye fabrikalarımız vardı rahmetli dedemin. Halı mobilya mağazalarımız vardı. Emniyetin karşısında tam o pazarın girişinde Hallaç, Altı Yıldız Mensucat ve Hallaç Halı Mobilya vesaire diye. 98 yılında iflas ettik. Belki aranızda tanıyanlar olur, kulak aşinalığı olan olur. 98 yılında iflas ettik. 2002 yılında ben İstanbul'a taşındım. İstanbul'a gittim. Çeşitli sektörlerde çalıştım. Pazarlamacılık yaptım, satış elemanlığı yaptım. Burada Yön var. Mesela Yön gibi mağazalarda. Bunların hepsi benim akrabam. Evkur, Yön, Esme, Ev Yapar, Evde, Senet Sepet vesaire vesaire. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ticaretin oldukça fazla içerisindeyim. Geçmişte de böyleydim. Şu anda da böyleyim. 2002 yılından 2014 yılına kadar pazarlamacılık yaptım. Satış elemanlığı yaptım. Bahsettiğim firmalarda mağaza müdürlüğü yaptım. Daha sonra 2010 yılında kendi mağazalarımı açtım. Çünkü ailemden hayal olarak bir mağazacılık gelmişti bana. Bilirsiniz hani neyi görürsek onun hayalini kurarız ya, memurun çocuğu memur olur. Benimkiler halıcı mobilyacıydı. Ben de onu gördüm ve o oldum açıkçası. Halı mobilya ve ev tekstili mağazalarım vardı. 4 yıl işlettim. 2 taneydi mağazam İstanbul'da. Sonra sıkıldım bazı şeylerden. Çünkü sabah 9 akşam 9 mağaza açıyorum. Sırtlarına birer tane halı alırdı. Köylere giderdi, 100 liraya aldıkları halıyı 500 liraya, 1000 liraya satabilirlerdi. Ama o zaman var olan şey, tek şey yokluktu. Yani bir köye gidip gülümsediğiniz eskisi gibi olmadığını fark ettim. Kafamda canlandırdım, acaba ben de aynı olabilir miyim diye. Aynı hayali kuruyordum çünkü. 2014'te 1970'te gittikleri eve kafamdan tabii ki. Gittim, aynı kapıyı çaldım, aynı insanlar kapıyı açtı ve halı getirdiğimi söyledim. İnsanlar cebinden telefonunu çıkardı. Hangi marka diye sordu, kaç metrekare diye sordu, ne kadar diye sordu ve internetten daha ucuza alınabileceğini söyledi. Neden Benden alması gerektiğiyle alakalı soru sordu ve cevap veremedim. Tekrar söylüyorum, bazı şeylerin matematiği zihinde aslında size net resmi gösterebilir. Ben bunu yapmıştım. Ve artık ciddi bir sermayem yoksa o yolda büyümek bana böyle zor gelmeye başlamıştı. Sonra internetten, bu arada buraya misafir olarak davet edilen arkadaşlarımın hepsi bu sektörle alakalı benden çok daha şanslısınız. Özellikle bunu söyleyeyim. Bir Dilek Hanım, bir de ben değilim herhalde. Dilek Hanım da Enes olduğuna ulaşmıştı. Ben de 2014 yılında ne yapabilirim diye bugün Hasan Ali ile konuşurken Ahmet Şerif İzgören'den bahsetti. Çok sevdiğinden falan. Ahmet Şerif İzgören'in bir videosunu izlerken aynı sahnede Enes sahneye çıkmıştı. Binlerce kişi ayakta alkışlamıştı çocuğu. Yaklaşık 3000 kişi. Hemen hemen aynı yaştayız. Ve çok şaşırmıştım. Anlattığı şeylerden hiçbir şey anlamamıştım. Bir gariplik olduğunu fark ettim. Ya dedim bir şeyi kaçırıyorum ya da çok aptalım. Yani ne olabilir ki bu iş diye düşündükten sonra, araştırdıktan sonra network marketing sektörü olduğunu öğrendim. Enes'e de mesaj atmıştım. Ben ilk mağazamı açarken bu kadar heyecanlanmadım. Lütfen beni bu işe alın diye. Sağ olsun beni de bir arkadaşına yönlendirdi. Sonrasında bu sektöre başladım. 2015 yılında mağazalarımı kapattım. Tam zamanlı olarak yaklaşık 9 yıldır network marketing sektöründe çalışıyorum. Bana çok fazla şey kattı. Birazdan size şirketi anlatacağım. Bazı şirketlerden örnek vereceğim. Yanlış bildiğiniz bazı şeyleri düzeltmeye çalışacağım. Çünkü birçok firmayla karşılaştınız. Amway'i duymayan var mı aranızda? Avon'u, Oriflame'i, Herbalife'ı, Tupper hepinizin evinde vardır. Sizlerin yoksa bile annenizin evinde mutlaka vardır. Tupper saklama kapları satar. Böyle meyvenin, sebzenin ömrünü 3-5 gün, bir hafta daha uzun korumasını sağlar falan. Ve 2017'lerde bu ürünü 350 liraya falan satarlardı ve her eve girdiler. Fakat insanlar network sektörünü ya katalog işi ya da dayatma bir işmiş gibi anladılar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim görevim burada size bir iş fırsatından bahsetmek. Hiçbirinize merak etmeyin. Bu işe gireceksiniz diye dayatma yapmak için bu toplantıyı yapmıyoruz. Sizden en büyük ricam biraz böyle hani bu sektörle alakalı bildiğiniz şeyleri bir kenara bırakın. Sunumun sonuna kadar bize müsaade edin. Biz işimizi iyi anlatmış olalım. Sonrasında eğer sorularınız olursa cevaplayalım. Çünkü bunun için buradayız. Biz işimizi iyi yaparsak mutlu oluyoruz. Başlayıp başlamamanız çok önemli değil. Bugüne kadar Amway, Avon, Herbalife, Oriflame, Tupper veya 4000'in üzerinde network marketing firması var. Türkiye'deki hemen hemen hepsi her eve girdi. Bunu şöyle örnekleyebilirim. 2006'larda falan yengem her bize geldiğinde bize bir şey satardı. Bir Pierre Cardin'den gelirdi. Miore'nin ürünlerini satardı. Bir Amway'den, bir Avon'dan. Şimdi eşi de vefat etmişti amcam. Hem yardım olsun diye hem de ürünlerini beğendiğimiz için alırdık. Fakat bu işin bu kadar para kazandırabileceğini hiç düşünmemiştim. 2009-2010'larda bir amcaoğlum benim çok böyle sivri, çok yanlış bir şekilde beni network'te yaptığı bir işe davet etti. O gün ön yargım oluşmuştu bu sektöre. 2014'te kendim araştırınca, şimdi insanlar bazı şeyleri duyunca tam anlayamayabiliyor. Fakat araştırınca, yani kendisine kabul ettirince evet bu iş olabilir diyebiliyor. Sizden istediğim, ben anlattıktan sonra sorularınız olur. Ben bunları seve seve cevaplarım. Döndüğünüzde de araştırın. Çünkü önemli bir sektörün içerisindeyiz. Ben duymuştum, yanlış biliyordum. 2014 yılında sektörün öyle olmadığını öğrendim ve maalesef diyorum günümüz koşullarında insanların bir C, B, A planına ihtiyacı var. Bunu dün de zannedersem örnekledim. Her yerde de örnekliyorum. Ben 35 yaşındayım. Sizler de çok gençsiniz. Babalarımızdan falan duymuşuzdur. Eskiden bir maaşla 5 kişilik bir aile çok rahat geçinirdi. Ama şu an 5 maaşla bir aile aç kalmamak için yaşıyor. Maalesef yani herkesin bir ek gelire ihtiyacı var. Bu işi haftada 1000 lira için de yapabilirsiniz, 500 lira için de. Bu işi ayda 100 bin lira için de yapabilirsiniz. Size bağlı. O yüzden işin sonunda çok daha net anlayacaksınız bizi. Biz bugün size OXO Global'den bahsedeceğiz. Sonraki sayfaya geçebiliriz. Önce şirketten bahsedeceğiz. Zaten sektörden bahsettim. Biz kimiz ondan bahsedeceğiz. Sonra elimizde gerçekten kıymetli ürünler var. Bunlardan bahsetmesi için bir ablamı çağıracağım. Sonrasında kazanç planını konuşacağız. Sonra da varsa sorularınızı burada da cevaplayabilirim. Sonrasında da cevaplayabilirim. Nasıl isterseniz. Öncelikle ben bundan bir yıl öncesine kadar Jeunesse isminde bir Amerikan firmasında network yapıyordum ve dünyanın yaklaşık 40 ülkesinde 20 bin kişilik bir organizasyon kurdum. Türkiye'de 60'ın üzerinde şehirde organizasyonlarım oldu. Ciddi anlamda paralar kazandırdık. Ciddi anlamda insanların hayatına değer kattık. Jeunesse'i hala çok seviyorum ama maalesef dolar kurundaki artıştan dolayı ürünlerimiz çok pahalandığı için kendi şirketimizi üzülerek ayrılsak bile Daha iyi bir şeye sebep oldu. Kendi şirketimizi kurma imkanını yakaladık. Biz kimiz? Biz bu şirketi Enes Olgun kurdu. Döndüğünüzde araştırabilirsiniz. Galatasaray'ın divan kurulu üyesi, bu sektörden 18 yaşında bu sektörle tanışıp bu sektörden 5 milyon doların üzerinde para kazanmış. 20 milyon doların üzerinde parayı da ekiplerine kazandırmış bir çocuk. Şimdi paralar büyük olunca ya hadi canım falan diyebilirsiniz. Ben de demiştim. Gerçekten bu sektör bunları yaptırabiliyor. 300 bin kişinin üzerinde dünyanın 150 ülkesinde organizasyon kurmuş bir adamdan bahsediyoruz. 3,5 ay önce OXO Global'i kurduk. OXO Global'in geçmişinde 14 yıllık bir tecrübe yatıyor. Çeşitli firmalarda network yaptık. Bugün ismini verdiğim firmalar gibi firmalarda ciddi anlamda ekipler kurduk, paralar kazandık ve kazandırdık. Bugün kendi şirketimizi kurduk. Sonraki sayfaya geçebiliriz. Henüz 3,5 aylık var mı aranızda bilen? Beymen'de satılır. Bugün 500 liraya da serum var, 10 bin liraya da cilt serumu var. Marka değerini biz yaparız. Ne depo tutarız, ne mağaza açarız, ne de herhangi bir yere ihtiyacımız vardır. Biz doğrudan bunları insanlara aldığımız memnuniyeti anlatarak yaparız. Bu ürünleri, bu iş planını ne kadar fazla insana anlatırsanız ekipleriniz aynı oranda büyür ve siz ciddi gelir. Kızmıyorum da onu yanlış söyledin. Burada herkes kendi işinin patronu. Ama buradan bahsetmek istiyorum özellikle ticaretin içerisinde yıllarca olmuş birisi olarak. Klasik ticaret nedir? Network marketing nedir? Ondan bahsedeceğim. Şimdi klasik ticarette X bir ürün, resimde de görüyorsunuz zaten. Üreticiden çıkar, buna bir ana dağıtıcı, ara dağıtıcı ve perakendeci araya girer. Hepsi giderlerini ve kâr marjını üzerine ekler. 100 birime çıkan ürün tüketiciye reklam değeri de varsa, bugün biz de serum satıyoruz. Laprier diye bir marka var. Hanımlar bilir, var mı aranızda bilen? Beymen'de satılır. Bugün 500 liraya da serum var, 10 bin liraya da cilt serumu var. Marka değeriniz de varsa 1000 birime tüketiciye ulaşır. Yani asıl giderler reklama harcanır. Klasik ticarette. Network marketingde yine aynı ürün üreticiden çıkar, ana dağıtıcı yoktur, ara dağıtıcı yoktur, perakendeci yoktur. Bunların hepsini biz yaparız. Ne depo tutarız, ne mağaza açarız, ne de herhangi bir yere ihtiyacımız vardır. Biz doğrudan bunları insanlara aldığımız memnuniyeti anlatarak yaparız. Ve şirket der ki, aracıların görevini siz yaptığınız için benim kar payı ortağım sizsiniz. Bu ürünleri, bu iş planını ne kadar fazla insana anlatırsanız ekipleriniz aynı oranda büyür ve siz